Herkese merhabalar, ismim Ufuk Ongun. Size İzmir Oto Ekspertiz'in YouTube kanalından sesleniyorum. Bugün sizlerden gelen sorular neticesinde yüksek kilometre lüks araç alınır mı, alırken nelere dikkat edilir adlı bir video hazırladım. Umarım faydalı bir video olur. Şimdiden herkese iyi seyirler. Evet, hafta içi hem TikTok'tan hem de Instagram'dan benzer sorular alınca dedim ki ben size bir video ile en iyisi yanıt vereyim. Çünkü yazışmayla olacak gibi değil. Birçok detayı size anlatmam gerekiyor. En son aldığım soru şöyleydi. Honda Civic F T beş kasa aracım vardı. Sattım. Şu anda bir milyon iki yüz bin lira bütçem var. B M W X altı düşünüyorum abi. Sence ne dersin? Böyle bir araca geçeyim diye asker kardeşimiz sormuştu. Ben de o soru üzerine ilanı at bir inceleyeyim dedim. Benim de ilgi alanıma giren araçlar genellikle on yaşı aşmamış. Biraz daha nispeten sıfırına göre fiyatlara uygun olduğu için cazip ki şöyle B M W X altının iki bin on altı iki bin on yedisine baktığım zaman altı yedi milyon lira. iki bin dokuz, iki bin on, iki bin on bir modeline baktığımızda ise bir milyon iki yüz ile bir milyon beş yüz bin lira bandında bulabiliyorsunuz. Yani dört yıl içerisinde fiyat neredeyse dörde katlıyor. Burada bir fiyat cazibesi olduğu için bu araçlarla ben uzmanlık alanım olarak ilgileniyorum. Zaten kendi aracımda böyle tercih ettiğim bir araç. O yüzden sevdiğim otomobiller, ancak çok dikkatli olmanız gereken birkaç detay var. Bunlardan birincisi, bu araçların avantajı söylemiş olduğum gibi eski olmasından kaynaklı fiyatları daha yeni modellerine göre üçte biri, dörtte biri rakamlarda. Evet, bu bir avantaj mı? Avantaj. Çünkü o üç dört yıl içinde veya beş yıl içinde o araçlarda çok ciddi bir motor, şanzıman, tasarım, konfor anlamında veya teknoloji anlamında genel olarak veya güvenlik anlamında çok ciddi bir değişiklik olmadı. Dolayısıyla siz iki bin on altı iki bin on yedi yılında üretilmiş olan da sunulan özellikler ile iki bin dokuz iki bin on yılında iki bin on bir yılında üretilenlerde aynı kasa olmak kaydıyla özellikler hemen hemen aynıdır arkadaşlar. Dolayısıyla burada üç dört yıl, beş yıl veya birkaç kasa daha eski bir lüks araç almak ilk başta alırken mantıklı gelebilir. Ancak şuna dikkat etmeniz gerekiyor. Eğer siz daha öncesinde bu tarz lüks bir otomobil kullanmadıysanız veya bu bize yazan kardeşimiz gibi belirli bir maaşla, belirli bir gelir seviyesinde sabit bir gelire sahipseniz, işte ben askerim, ben öğretmenim gibi bu tür araçlardaki çıkabilecek sürpriz masraflar sizi zorlayabilir. Bu araç bir Hyundai i yirmiye binmeye benzemez. Bu araç bir Renault Megane dörde binmeye benzemez. Bu araç bir Honda Civic'e binmeye veya Fiat Egea'ya binmeye benzemez arkadaşlar. Orada bilirsiniz ki araçların kilometresi düşük, on binde bir bakımı yapılır veya garanti kapsamındadır. Herhangi bir sorunda garantiye başvurabilirsiniz. bir milyon, bir buçuk milyon bandındaki araçlardan bahsediyorum. Ancak bu araçlar özellikle üç yüz bin kilometre geçtiği için, on yaşın üzerinde olduğu için e, genellikle mekanikte çok yorgun oluyorlar doğal olarak. Ve bir takım bakım ve masraflardan da kaçıldığı ise buna metal yorgunluğundan ötürü çıkabilecek sürpriz masraflarla üzerindeki yıpranmış parçaları eklediğimizde çok ciddi bir bütçe ayırmanız gerekiyor. Şöyle söylemek isterim. Normal bakımlar için ayıracağımız bir bütçe zaten var ama bunun dışında da sürpriz masraflar için en az yılda üç yüz üç yüz elli bin lira harcadığınızda harcayabilecek potansiyeliniz varsa ve bu harcama sizi üzmeyecekse evet, kalkıp da az önce bahsetmiş olduğum gibi altı yedi milyon lira verip daha yenisini almanıza hiç gerek yok. bir milyon lira, bir buçuk milyon lira bandında böyle bir araç alarak olası çıkabilecek masraflarda da her şeyi değiştirerek, şanzımanı sıfırlayarak, sandık motoru sıfırlayarak yola devam edebilirsiniz. Mantığı da şudur arkadaşlar. Ben bir iş adamıyım veya ticaretle uğraşıyorum. İşte altı milyon lira, yedi milyon liraya daha yüksek bir modelini alacağıma bir buçuk milyon liraya aynı imajda, aynı görselliğe sahip bir aracı alırım. Çıkabilecek masraflarda da zaten gelir seviyemiz buna müsait. Ben bu aracın bakımını yaptırırım. Bu güzel bir bakış açısı, bu mantıklı bir bakış açısı. Ancak diğer tarafta baktığımız zaman ya benim maaşım sabit, işte elli bin, yetmiş bin, seksen bin, yüz bin, artık kafanıza göre bir maaş yazın. Ben de bunda çıkacak bir masraf, benim iki aylık maaşım, ben burada iki ay bu aracın masrafına çalışıyorum dediğiniz noktada o araba sizin için korkulu rüya görecek bir araba durumuna gelir. En ufak bir arıza ışığı, en ufak bir uyarı çıktığında çok ciddi söylüyorum, bakın yıllardır B M W binen birisi olarak en ufak bir şeyden ötürü tın diye ekranda bir e, uyarı ışığı yandığında eyvah dersiniz, yolda mı kaldık, ne oldu, ne çıktı diye o bir saniye içinde aklınızdan bir sürü şey geçer. Dolayısıyla eğer sabit maaşta bütçeniz belirli bir sınır çerçevesinde ise lüks araçtan uzak durun. Bu lüks araçlar bakın hiç fark etmiyor. Range Rover, B M W X beş, B M W X altı, Mercedes'in M L serisi hiç fark etmiyor arkadaşlar. Bugün Mercedes M L üç yüz elli, M L iki yüz seksen, M L iki yüz yetmiş bunları çok ekonomik rakamları alabilirsiniz. Ama söylemiş olduğum gibi aldıktan sonra işletme giderlerini karşılayacak bir bütçeniz yoksa korkun, kaçın. Çünkü mutlaka o korkulu rüyayı göreceksiniz. Ayrıca şunu da belirtmek isterim. Sanayiyle bağlantılarınız ve zamanınız olması gerekiyor. Sanayiyle bağlantınız olacak. Öğretmen olabilirsin, belirli bir gelirin olabilir. Bunun haricinde bir ek gelir olur veya belli bir rakam biriktirmişsindir. Veya sen aracını bir buçuk milyon liraya satmışsındır ama bir milyon iki yüz bin liraya bir B M W X altı bulmuşsundur. O üç yüz bini kenarda bekletirsin. Kendi hobin, keyfi için o arabayı satın alabilirsin. Yarın öbür gün bir masraf çıktı da cumartesi pazar çalışmadığın için sanayide vakit geçirebilir. Yedek parçasını, tedariğini kendin sağlarsın. İnternetten parçaların en uygun nerede satıldığını bulursun. Hafta sonunda planlı programlı bir şekilde arabanın bakım onarımını gerçekleştirirsin. Buna zamanın kalır. Ancak aracın üzerinde sürekli gezenler, sürekli şehir dışına çıkanlar, e, yılda yaklaşık otuz bin kırk bin kilometre yapan insanlar için, e, yüksek kilometreli, e, bu araçları kesinlikle tavsiye etmiyorum. Çok daha yol yapmak, çok daha fazla masraf yaşamanıza sebep olur. Şimdi normalde bir hesap vardır. Ben araçla gidiyorum, işte kilometrede bir lira yakıyor dersiniz. Mesela ya da kilometrede iki liraya yakıyor dersiniz. Bu hesap tamamıyla yanlış. Bir araba kilometrede bir lira yakmaz, iki lira yakmaz, üç lira yakmaz, dört lira da yakmaz. Nedir biliyor musunuz bu hesaplama? Sadece yakıt olarak hesaplamayın arkadaşlar. Bir arabayı siz kullandığınızda koyduğunuz yakıtın yanına o araca on bin kilometre boyunca ne para harcadınız? Lastik mi aldınız? Disk mi aldınız? Fren mi aldınız? Enjektör mü yaptınız? Turbo mu yaptınız? Bu masrafları da koyarsınız. Buna yıllık tutarsınız. Ben yılda şu kadar para harcadım, şu kadar kilometre yaptım. O kilometreyi böl-, bölersiniz. Ortaya bir hesap çıkar. Ve iddia ediyorum ki söylemiş olduğum bu lüks otomobil ve yüksek kilometre araçları aldığınız zaman ortaya çıkan hesap hemen hemen günlük taksi veya otomobil kiralama masrafından çok daha yüksek çıkacaktır. Bundan emin olabilirsiniz. Umarım faydalı bir video olmuştur. Haftaya yeni bir videoda görüşmek üzere. Saygılar, sevgiler.